Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün Amerika'da New York'ta T J Maxx'e geldim ve şimdi sizlere T J Maxx'i göstereceğim. Amerika'daki T J Maxx'lerin fiyatlarını, içerisinin nasıl olduğunu, ortamı, her şeyi göstermeye çalışacağım sizlere. İsterseniz geçelim. Mağaza işte burası arkadaşlar. Burası T J Maxx'e geçiyor. Burası e, outlet gibi bir yer arkadaşlar. İçerisinde bir sürü markanın ürünlerini ucuza bulabiliyorsunuz. Yan taraflarda ShopRite var, Staples var ve burası da e, böyle bir plazanın park alanı arkadaşlar. Bayağı büyük, yani çok büyük değil ya da çok da küçük değil. Yani orta büyüklükte bir yer. Şöyle bir yer. Yani T J Maxx'te burası. Buradaki T J Maxx'e ben bisikletimle geldim ve bisikleti de park ettim arkadaşlar. Şimdi içeri doğru geleceğim. İnsanlar beni bekliyor geçmem için. Arabayla geçeyim ben şuradan şöyle. Burada genelde yayalara hep öncelik veriliyor arkadaşlar. Yani Amerika'da hep yayalara öncelik veriliyor geçişlerde. Buradaki T J Maxx'te ben kaçıncı gelişim bilmiyorum. Yani çoğu zaman buraya geliyorum ve hep bir şeyler alıyorum. Çünkü fiyatlar gerçekten çok uygun. Evet, şu an içeri girdim. Böyle bir yer. Yan tarafta burada bagajlar var, çantalar var. Şuradan başlayalım isterseniz. Her yeri göstermeye çalışacağım. Yan tarafta hemen girişin yan tarafında burada bavullar var arkadaşlar. Ve kadınlar için bir sürü çanta modelleri var. Böyle. Mesela örnek olarak bavulların fiyatlarını göstereyim. Şöyle bir bavul yetmiş dolar. Sonra boyutu yani orta boy. Küçük değil, büyük değil. Mesela burada büyük olan var. Büyük olan doksan dolar. Orta olan seksen dolar. Küçük olan da seksen dolarmış. Modellerine ve markasına göre de fiyatları değişiyor. Mesela buradakiler yetmiş dolar. yüz dolarmış bu. seksen dolar. Sonra şurada şöyle var. yüz yirmi dolarmış mesela bu büyük olan. Burada da var bir sürü çanta. Burada da var. Mesela çantalara bakalım. Şöyle bir çanta yirmi sekiz dolar. Şöyle bir çanta otuz beş dolar. Bu otuz dolar. Sonra böyle çantalar var. kırk dolar, otuz dolar. Şöyle. Guess'in çantası varmış kırk dolara. Calvin Klein'in çantası var altmış dolar. Böyle. Yan tarafta da çantalar devam ediyor. Burada Michael Kors'un çantası var. yüz dolarmış bu. Şöyle. Burada yeni bir sürü çantalar var. Yan tarafta da bir sürü çantalar var. Yani fiyatlar genelde elli dolarla yüz dolar arasında değişiyor. Şöyle bir bisiklet satılıyormuş. Bisikletin fiyatı yüz seksen dolar. Şöyle bayağı güzele benziyor. Baksanıza. Buradan da mağaza devam ediyor. Şimdi erkek bölümüne gidiyorum ve burada kasa bölümü var. Kasa bölümünün yan taraflarında da elektronik aletler için bir sürü şey var. Burada da giysiler, kıyafetler başlıyor. Burada da parfümler var. Parfümlerin yan tarafında da burada da e, deodorant, şampuan, parfüm her şey var. Burada çoraplar var. Böyle Adidas var. Under Armour var. Champion var. Bir sürü böyle e, markanın çoraplarını bulabiliyorsunuz. Yan tarafta burada da boxer'lar var. Böyle Calvin Klein'in, Polo'nun, Gap'in, Nike'ın bir sürü var. Çorapların da fiyatlarını göstereyim. Mesela şöyle Calvin Klein'in çorabı on dolar. Sonra Adidas'ın altılı çorabı sadece on dolar. Under Armour'un on dolar.
Champion'ın tişö- e, çorapları beş dolar. New Balance var. Adidas var. Adidas'ın çorapları altılı on dolar. Columbia var. Columbia'da sekiz dolar. Ben mesela buna beğendim. Şöyle üç adet Champion'ın uzun çorabı sadece beş dolar. Hat- Yeşili de var hatta ama yeşilin yan tarafında bir tane daha gri var. Bunda iki tane beyaz, bir tane mavi var. O yüzden ben bunu aldım. Buranın hemen yan tarafında da şapkalar var. Mesela böyle New York Knicks'in şapkası kaç dolarmış? on beş dolar. Şöyle bir cap. Güzele benziyor. on beş dolar. Burada da ça- e, şapkalar var. Burada da var. Burada da böyle kışlık şapkalar var. Mesela bu da on üç dolar. on dolar. Fiyatları falan değişiyor böyle. Mağazanın arkasında, yani burada ev eşyaları var arkadaşlar. Ev eşyaları olarak yastıklar var. Evcil hayvanlar için e, oturma yerleri var. Sonra burada süs eşyaları var. Havlular var. Mutfak ve e, tuvaletler için takımlar var. Yani aparat eşyalar var. Burada böyle askılıklar var sanırım. Burada dediğim gibi sabunluklar var. Böyle tuvalet için eşyalar var. Sepetler var. Yorganlar var. Askılar var. Yani ev eşyaları için burada her şeyi bulabiliyorsunuz. Halı falan da var baksanıza böyle. Şöyle her yeri göstermeye çalışıyorum ve burası biraz kalabalık olduğu için insanları çekmeden, rahatsız etmeden göstermek istiyorum. Burada mesela ben burada böyleyim. Kendimi gözükebilir miyim? Ben buradayım. Çorabı aldım, hala geziyorum. Ee, hatta böyle büyük ayna varmış. Buradan göstereyim. Şöyle bir çorabımı aldım. Hala geziyorum. Askılar var. Burada böyle fotoğraflar için kolaj bölümleri var. Süs eşyaları var. Burada mumlar var. Paketler var. Havlular var. Yani ev eşyaları var. Burada ev eşyaları böyle devam ediyor. İlerisi kadın bölümü, yani kadın giysi bölümü. Şu sol tarafta erkeklerin olduğu yer. Sağ tarafta da deneme kabinleri var. Şöyle zoomlayayım. Şurası dressing room, yani deneme kabin bölümü. Şurada da ayakkabılar var. Şimdi oraya da geleceğim birazdan. Oradaki ayakkabıların hepsi kadınlar için arkadaşlar. Erkekler için ayakkabılar yok. Burada böyle oyuncaklar var. Ve ileride de çocuk bölümü var. Çocuk bölümünü de göstereyim. Burası da çocuk bölümü. Bir sürü oyuncaklar falan var. Şöyle. Monopoly falan da var. Çocuklar için çoraplar var. Her şey var. Montları var. Giysileri var. Burada pantolonlar var. Bunların hepsi erkekler için. Mesela bunun fiyatı kaç dolar? on altı dolar. Şöyle bir şey var. New York Yankees'li. Kotlar var. Böyle ceketler, gömlekler var. Pijama takımları var. Pijama takımları on dolar sadece. altı dolar mesela, bakın bu şu. Böyle bir sürü farklı farklı şeyler var. Burada montlar var. Şu an kışta olduğumuz için her zaman e, montlar geliyor buralara. Montlar da yani iyi markalar. Yani mesela şöyle göstereyim. Tommy Hilfiger'ın montu var. altmış dolar. Şöyle görüyorsunuz. Guess'in var. Guess'in montu elli dolar. Mesela şöyle bir mont elli dolar. Calvin Klein'inki var. Şu Calvin Klein'in ne kadarmış? altmış dolar. Sonra yine Calvin Klein'in var. Burada aynısı. Tommy Hilfiger'ın var. Michael Kors'un var. Reebok'un var. Reebok'un montuna bakalım ne kadarmış.
Onun montu da şöyle bakıyorum elli dolar. Şöyle göstereyim. Ee, yani montların fiyatları da yaklaşık elli dolarla yüz yirmi dolar arasında değişe-, değişiyor. Fiyatına göre çünkü. Burada da tekrardan, e, erkek bölümünde montlar var. Şöyle göstereyim. Şöyle bir sürü montlar var. Böyle devam ediyor. Farklı renkte montları da var. New Balance'ınki var. New Balance'ınki yirmi beş dolar mesela şöyle. Calvin Klein var. Calvin Klein altmış dolar. Şöyle mavi, bu güzelmiş aslında. Sonra burada da böyle yelekler var. Eşofman var. Mesela şöyle Champions'ın bir tane şortu on dolar sadece. Güzelmiş aslında. Böyle. Burada da sweatshirtler var, hoodie'ler var. Bunların fiyatları da mesela Columbia iyi marka ne kadarmış? yirmi beş dolar arkadaşlar. Şu güzelmiş aslında. Ben bunu alabilirim. Ee, burada böyle New York Giants'ın N F L, e, Amerikan futbol takımının sweatshirt'ü var. yirmi dolar. Şöyle Dwayne Johnson'la Under Armour'un işbirliğinde oluşan sweatshirt otuz beş dolar. Şu Under Armour'un ama Dwayne Johnson olanı. O yüzden pahalı. Burada da tekrardan Under Armour'un var. yirmi beş dolar. Burada Calvin Klein'inki var. Şöyle. Ne kadarmış? Gerçek fiyatı doksan dolar ama burada otuz beş. Şöyle göstereyim. Gösteremiyorum. otuz beş dolar aynen. Burada tekrardan N F L takımlarından New York Giants'ın sweatshirt'ü yirmi beş dolar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Burada kış sezonu olduğu için hep böyle kışlık ürünler var. Montlar var, sweatshirtler var. Yazın burada genelde hep tişörtler vardı arkadaşlar. Şu anda hala tişörtler var ama genelde dediğim gibi şu anlık kışlık ürünler daha fazla. Çünkü şu an kıştayız. Şöyle klasik Under Armour'un tişörtü on üç dolar. Burada şöyle bir tişört sekiz dolar. Burada böyle tişörtler devam ediyor. Burada pantolonlar var. Adidas'ın bir tane sweatshirt'ü varmış. Ne kadar? yirmi beş dolar. Şöyle. Şöyle New York Jets'in, New York Giants gibi bu da New York Jets takımı var. N F L'de New York'un yirmi dolarmış sweatshirt. Bu da New York Giants. Ay şöyle göstereyim. Bu New York Giants. Bu da New York Jets. Sonra böyle fiyatlar çok değişken. on yedi dolar, otuz dolar, yirmi dolar, yirmi beş dolar. Şöyle yirmi dolar. Böyle devam ediyor işte. Şöyle tekrardan Guess'in bir tane montunu buldum. Güzele benziyor. Fiyatı ne kadarmış? Mesela şöyle bir durum var. Gerçek fiyatı yüz elli dolar ama burada otuz dolara satılıyor. Çünkü bunlar, e, indirimliyken satılıyor burada. Guess'in şöyle bir montu. Calvin Klein'in montu da var. Böyle. Sweatshirt daha doğrusu, mont demeyeyim. Burada da pantolonlar var. Yan tarafta da kadınlar bölümü. Burada gömleklerle tişörtler devam ediyor. Mesela şöyle bir tişört. Ne bileyim, siyah bir tane tişörte bakayım fiyatına. Ne kadarmış? on dolar. Şöyle Volkswagen'in siyah bir tane düz tişörtü on dolarmış. Şöyle bir sürü, e, animasyonlu bir sürü tişörtler var.
Ve de bu arada çok yüksek sesle konuşamıyorum. İnsanlar rahatsız olmasın diye. Çünkü kalabalık şu an. Zar zor çekiyorum videoyu. Bu da mesela on üç dolarmış. Şöyle bir tişört. Gömlekler var. Mesela şöyle New York Rangers'ın, yani buz hokeyi takımının bir tane forması altı dolar. Şöyle otuz numaralı bir oyuncunun altı dolarlık forması burada var. Burası da clearance bölümü. Şöyle gözüküyor. Yani clearance ne oluyor? Daha çok indirimli oluyor. beş buçuk dolara şöyle bir tişört. Sonra şöyle bir gömlek var. Gömleğin fiyatı on dolar. Şöyle bir tişört var. Kaç dolarmış? beş buçuk dolar. Şöyle bir tişört beş buçuk dolar. Sonra şöyle bir tişört sekiz dolar. Under Armour'un tişörtü var. altı dolar. Star Wars tişörtü var on dolar. Şöyle düz beyaz basic bir tane tişört var. Fiyatı yazmıyor, bulamadım. Burada şöyle siyah bir tişört var on dolar. Gömlek var elli dolar. Mesela bak, gömlek pahalıymış. Niye pahalı? Şöyle bir gömlek, bilmiyorum markasını. Burada Tommy Hilfiger'ın şöyle gömleği yirmi dolar. Şöyle bir şey on iki dolar. Böyle on iki dolar. Yani fiyatları burada daha ucuz oluyor clearance bölümlerinde. New York Yankees'in bir tane jersey'si, yani formasını buldum. otuz beş dolardan yirmi sekiz dolara indirim olmuş. Şöyle bir forma. Düz. Pantolon ve kotlarda burada Levi's'ın bir tane kotunu buldum. Şöyle bir Levi's'ın kotu yirmi beş dolar. Burada on altı dolar. Sonra burada Calvin Klein'in şöyle bir pantolonu otuz dolar. Sonra şöyle gidiyorum. Burada şöyle siyah bir şey var. on iki dolar. Burada bu var. on üç dolar. Şöyle Gap'in sweatshirt'ü on beş dolar. Under Armour'un şöyle bir sweatshirt'ü kırk dolar. Sonra Adidas'ın şöyle bir tişörtü var. Fiyatı on bir dolar. New York Rangers'ın şöyle bir tişörtü var. Fiyatı on dolar. Sonra burada böyle Under Armour'un farklı bir yağmurluk gibi montu var. otuz dolar. Sonra burada başka Under Armour var yine yirmi dolar. Sonra Under Armour var yine kırk dolar. Adidas var şöyle. Adidas'ın fiyatı kaç dolarmış? yirmi beş dolar. Sonra devam ediyorum. Şöyle bir Adidas var. Bunun fiyatı da yirmi beş dolar. Sonra başka ne göstereyim? Champion var. yirmi dolar şöyle sweatshirt'ü. Sonra şöyle bir şey var. yirmi dolar. Bu var otuz beş dolar. Bu pahalıymış. Şöyle var. yirmi dolar. Fiyatları çok değişken oluyor dediğim gibi. Şöyle Columbia iyi markanın bir tane hırkası ama bayağı kalın. elli dolarmış.
Burası da kadınların bölümü. Burada bluzlar, tişörtler, giysiler, pantolonlar, her şeyi bulabiliyorsunuz. Yine aynı erkek reyonunda olduğu gibi. Burası da kız çocuklar için yer. Ayakkabı reyonu işte böyle bir sürü ayakkabılar var. Dediğim gibi kış olduğumuz için genelde botlar daha fazla. Ama buradakilerin hepsi kadınlar için. Burada da var böyle. Sonra burada da tekrardan var böyle bir sürü ayakkabı. Fiyatlarını göstereyim. Mesela şöyle bir ayakkabı otuz dolar. Şöyle büyük bir ayakkabı elli dolar. Şöyle bir bot yeşil olan kaç dolar? seksen dolar. Yukarıda da şöyle ayakkabı modelleri var. Fiyatlar genelde çok değişken oluyor. Mesela şöyle bir şey çok güzel değilmiş. Ben bunu beğenmedim. otuz dolar. Sonra ne bileyim şöyle topuklu bot kaç dolar? otuz beş dolar. Böyle fiyatlar genelde hep değişken. Bu arada şunu da söylemem gerekiyor. Kadınların bölümü erkeklerin bölümünden bin kat daha çok büyük. Yani kadın bölümü şuradan başlıyor. Ta girişe kadar devam ediyor. Erkek bölümü sadece küçük bir yerde kalmış. Evet, şu an T J Maxx'ten çıktım. T J maxx arkamda kaldı. İçeriden sadece sizlere gösterdiğim çorap vardı. Çorabı aldım. Çorap beş dolardı ama vergisiyle birlikte beş dolar yirmi üç sente geldi. Ee, içeride kadın bölümlerini dediğim gibi çok fazla çekemedim. Zaten siz de anlamışsınızdır. Hep erkek bölümünde dolaştığım için erkek bölümündeki yerleri çektim. Kadın bölümündeki fiyatlar da erkek bölümündeki fiyatlarla tamamen aynı arkadaşlar. Yani pantolonların, tişörtlerin, giysilerin, bluzların hepsinin fiyatlarını aynı düşünebilirsiniz. Kadınlar bölümünde neden çok fazla video çekemedim diye sorarsanız içerisi çok kalabalıktı ve orada kıyafetlerine bakan insanlar vardı ve onları rahatsız etmek istemedim. Bir de şimdi sanki onları çekiyormuşum gibi olmasını istemedim. Yani insanlar rahatça alışverişlerini yapsın diye çok orayı gösteremedim. Sadece elimden geldiğince kadınlar bölümünde göstermeye çalıştım. Ee, T J maxx bu şekildeydi. Ve ben de şu anda bisikletteyim arkadaşlar. Bisikletimdeyim. Eve doğru gideceğim bisikletle. Ee, şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Eve gittiğimde de herhalde bir kahve almaya çıkarım. Ee, bir soğuk kahve seven eleven'dan güzel kahveler oluyor. Oradan kahve alırım. Sonra da bakacağım artık ne yapacağımı bilmiyorum bugün. Ama sizlere de T J Maxx'i göstermek istedim. Ayrıca ben buradan daha, yani Amerika'da New York'tan daha bir sürü videolar çekiyorum ve bir sürü videolar gelecek. O yüzden isterseniz abone olup takipte kalabilirsiniz. Yani, e, size kalmış bir durum. Şimdi eve doğru gitmeden önce de isterseniz sizlere genel olarak etrafı tekrardan buradan göstereyim. Çünkü plaza, yani böyle Amerika'da olan yerlerin ismi plaza diye geçiyor. Burayı sizlere göstereyim tekrardan.
Evet, T J Maxx tam karşıda gördüğünüz gibi. Burası şöyle bir plaza arkadaşlar. Yan tarafta şurada ShopRite var. ShopRite'ı da Walmart gibi düşünebilirsiniz. Büyük bir market yeri. Yan tarafında da Staples var arkadaşlar. Staples'ta da elektrik eşyaları var. Elektronik eşyalar var. Kırtasiye ürünleri falan var. Yan tarafta da tekrardan arkadaşlar bir banka var. Burası da otoparkı dediğim gibi. Ben de şu an bisikletimdeyim. Düz gideceğim buradan. Oradan ileriden sola döneceğim. Sonra düz gideceğim, sağa döneceğim, dümdüz gideceğim. Sonra içerilerden, şuralardan içeri doğru gireceğim. Benim evim bunun arkasında kalıyor. İsterseniz hatta ben videoyu kapatmadan onları da göstereyim elimden geldiğince, daha güzel olsun. Evet, şu an bisiklete bindim, sürüyorum, bisikletle gidiyorum. İleriden ışıklardan sağa doğru döneceğim arkadaşlar. Sol tarafta şöyle bir park var. T J Maxx arka tarafta kaldı. Bu arada tek elle bisiklet sürmeye çalışıyorum. Bir yandan da video çekiyorum. Umarım düşmem. Yani güzel gidiyorum. Yan taraftaki arabaya baksanıza. Çok güzel yapmış adam arabasını. Full bayraklarla. Tabii normal commercial değil. Yani, e, şey şirket arabası herhalde. Buradan gidiyorum. Işıklardan sağa döneceğim. Sol tarafta da bir tane, e, şey var arkadaşlar burada. Ben Port Jefferson'da olduğum için, yani New York'un Long Island bölgesindeki Port Jefferson'da olduğum için burada tren var arkadaşlar. Bu tren gerçek tren ama müze olarak artık saklanıyor. Yani çünkü eski olduğu için adamlar müze yapmış. Ben de şuradan sağa döneceğim. Dümdüz gideceğim. Oradan da eve doğru gideceğim. İşte sizlere söylediğim tren bu arkadaşlar. Zaten yan tarafta da yazıyor. Port Jefferson Station, Terrawild Chamber of Commerce, yani ticaret odasının bir treni işte. Evet, karşıdan karşıya doğru geçtim. Şimdi buradan gidiyorum. Burada yan tarafta Bank of America'nın bankası şubesi var. Burada ileride spa var arkadaşlar. Yan tarafta da insanların evleri var. Yani buranın arkasındaki yerler evler oluyor. Ben böyle dümdüz gideceğim. Hatta hiç video kapatmadan böyle gideyim. Sizlere de göstermiş olurum. Şöyle gidiyorum. Bir de bu arada rüzgara karşı gidiyorum. Tek elle de bisiklet sürüyorum. Sürüyorum. Bir yandan da telefondan video çekmeye çalışıyorum. Biraz zor oluyor da ama olsun. Şöyle gidiyorum. Yani çok seviyorum buraları. Benim evimin buraları gerçekten çok tatlı oluyor. Böyle zaten evlerin, sokakların girişleri var. Bu arada Cadılar Bayramı yaklaştığı için, ama bilmiyorum siz bu videoyu ne zaman izlersiniz. Cadılar Bayramı geliyor. Cadılar Bayramı geldiği için de insanlar evlerini Cadılar Bayramı süsleriyle süslüyorlar. Zaten ileride göreceksiniz, çok güzel süsler var. Ee, şöyle gidiyorum. Dümdüz gidiyorum. Hiç videoyu kapatmayacağım. Böyle devam etsin. Yani videoda kesmeyeceğim. Böyle dümdüz devam etsin. Daha samimi, daha güzel oluyor. Şuradan gidiyorum. Burada da insanların dediğim gibi evleri devam ediyor. Yani e, mahallelere doğru giriyor. Ben de ileriden sağa doğru döneceğim. Benim evim de ileride sağda olacak. Şöyle gidiyorum.
Mesela yan taraftaki bir tane ev burada Cadılar Bayramı süsleriyle süslemeye başlamış. Yani zaten daha Cadılar Bayramı'nın gelmesine iki üç hafta var ama bazı insanlar bir ay öncesinden başlıyor yani süslemelere. Sadece Cadılar Bayramı için değil, Christmas yani e, Noel geldiği zaman da böyle oluyor. Şimdi ben de buradan ileriden sağa döneceğim. Yine her zaman dediğim gibi sol tarafında burada tekrardan bir plaza var. Şöyle bir yer. Ben neredeyse her gün bu caddelerden geçiyorum. Yani e, eve doğru giderken ya da alışveriş yapmak için bir yerlere doğru giderken hep bu yoldan geçiyorum. Ya arabayla ya bisikletle. Ama genelde yürümüyoruz burada. Ee, buradan sağa doğru döneceğim. Şöyle döndüm. Ve buradan da benim mahallenin devamı başlıyor. Burası benim mahallenin başlangıcı diyebilirim. Ee, ileriden de sola doğru döneceğim. Şöyle gideyim. Mesela şu yan taraftaki ev Cadılar Bayramı yaklaştığı için şöyle zoomlayayım daha güzel gözüksün. Böyle süslemeye başlamış evine. Bayağı da güzel oluyor. Sonra şu sol tarafta da var bir tane. Şu ev. Ama şu sağ taraftaki ev çok daha güzel. Şuradaki. Bayağı güzel adam süslemiş yani evini. Şöyle. Tam da araba önüne geldi de neyse. Şöyle bir süs yapmış. Bayağı güzel gözüküyor. Buradan sola doğru dönüyorum ben de. Şu yan taraftaki ikinci ev terk edilmiş ev arkadaşlar. Evin içinde kimseler yok. Hop, araba geliyor, çarpacaktı. Sorry for that. Evet. Adama çarpıyordum yanlışlıkla. Bir de tek elle kullanıyorum ya. Şöyle geniş açalım daha güzel gözüksün. Burada adam e, teknesini getirmiş garajına. Öyle gidiyorum. Buradan da sağa doğru döneceğim. Zaten benim önceki videolarımı belki izleyenler varsa biliyordur buraları. Şuradan sağa, sağ, şuradan böyle sağa döneceğim. Buradan da benim mahalleye, yani benim eve geldik diyebilirim. Burası benim mahallenin ana caddesi diyebilirim arkadaşlar. Genelde hep buradan e, arkalara doğru gidiyoruz ya da eve doğru gidiyoruz. Bir de diğer yol var. Sol tarafta da ana yol var. Oradan daha fazla araba geçiyor. Böyle burası, bu cadde mahalle arasında bir yer oluyor. Ama sol tarafta şu ileride zaten göreceksiniz. Göremiyorsunuz. Yani kırmızı arabanın oralarda bir tane araba geçti hatta, gördünüz. Orası işte birazcık daha canlı ve işlek bir yer. Buradan böyle gidiyorum. Bir de birazcık hızlı gitmeye çalışıyorum. Ee, buradan böyle gidiyorum. Şu sağ taraf şöyle bir orman. Evet, yani orman dediğime bakmayın. Gerçekten küçük bir orman yani. Burada bir şey yok. Arada sırada burada ceylan görüyoruz, geyik görüyoruz. Bazen çıkıyorlar. Hatta en son ben şu tam köşede görmüştüm. Geçen yıl görmüştüm daha doğrusu. Şu sol taraftaki ev gerçekten çok güzel. Bahçesinde havuzu var, özel havuzu. Trambolini var. Sonra mangalanı var. Sonra buradan böyle gidiyorum. İleriden de sola doğru döneceğim. Ve birisi daha geliyor oradan şansıma. Şuradan sola döneyim. Kıza çarpmadan.
Evet, döndüm. Buradan da düz gidiyorum. Size söylediğim diğer evin diğer girişi de, yani farklı evde burası. Çok güzel ev. Benim evde gözüktü arkadaşlar. Şu ilerideki ev benim ev. Şuradaki ev. Ee, zaten göreceksiniz şimdi siz de. Az kaldı. Bisikletle sürmeyi de seviyorum. Yani bayağı her gün, her gün demeyeyim de haftada en azından dört beş gün bisiklet sürüyorum. Yani çünkü yani araba olmadığı zaman da bisikletle bir yerlere gitmek zorunda kalıyorum. Bir de her yer yakın olduğu için e, sıkıntı olmuyor bisikletle gitmekte. Ve bizim eve geldik arkadaşlar. Şu sağ taraftaki ev, burası benim ev arkadaşlar. Böyle. Burası da benim ev. Bahçeye geldim. Şimdi bisikleti şu arkaya koyacağım. Sonra buraya geleceğim. Sonra devam ederim videoya. Evet, bisikletimi şuraya koydum. Bir sürü bisiklet var bizim burada ama bazıları bozuk, bazıları çalışıyor, bazıları çalışmıyor. Ee, şimdi buradan geleyim. Kapıyı, kapıyı da kilitleyeyim. Böyle e, eve de geldim. Çorapları da aldım. Çoraplar da cebimde. Ee, umarım videoyu sevmişsinizdir. Sizlere T J Maxx'i göstermek istedim. Amerika'daki T J Maxx'te nasıl olduğunu. Elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Biliyorum kadın bölümlerini çok gösteremedim. Ama zaten sebebini biliyorsunuz, sizlere söyledim. Genelde aynı düşünebilirsiniz. Erkeklerle kadınların fiyatları, ürünlerin hepsi neredeyse aynı diyebilirim. O zaman Amerika'dan daha bir sürü videolar gelecek. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İsterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde takipte de kalabilirsiniz. O zaman Amerika'dan, New York'tan bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.